Merhaba, hasret çekip hasretle bekleyenler, ne mutlu mutluluğu sevdikleriyle paylaşanlar, gözü yaşlı asker yolu bekleyenler, merhaba. Sevgili müziksevenler, dinlemekte olduğunuz bu kaset, birinci Ordu ikinci Kolordu, on dördüncü Tümen üçüncü Tugay'a bağlı yüz yirmi beşinci Jandarma Er Eğitim Taburu'nda vatani görevini yetmiş dokuza üç tertip olarak yapmakta olan Çorum Sungurlu'dan Mesut Kapkiler bu kaseti canından çok sevdiği annesi, babası, kardeşleri, ayrıca canı kadar sevdiği şöyle dile getiriyor. Bir gün taşınırsam eller kolunda, asker ocağı gurbet yolunda, kapanmış yatarken bayrak altında, karşına çıkarsam ağlama annem. Ağlayıp da gözyaşından olursun, beklersin siyah saçlarından olursun, her resimde matem bulursun, resmime bakıp da ağlama annem. Okşar severdin beni, bir gün görmesen arardın beni, ölsem de unutamam seni, neşeni hüsrana uğratma annem. Mektup gelmeyince unuttu sanma, öldü derlerse sakın inanma, ayrılık öldürmez tutuşup yanma, oğlum oğlum diye ağlama annem.
Karşıki dağlara duman çökünce, gene sen gelirsin aklıma benim. Eğitim bitip de tüfek çatınca, gene sen gelirsin aklıma benim.
Karşıki dağlara duman çökünce gene sen gelirsin aklıma benim. Eğitim bitip de tüfek çatınca gene sen gelirsin aklıma benim. Askerlikte sevda çekmek başkadır. Bana inanmazsan tertibime sor. Bir mektubun, bir selamın gelince nasıl sevinirim tertibime sor. Bir mektubun, bir selamın gelince nasıl sevinirim tertibime sor. Haydi tertip, bugün erken yatalım. Nöbetim var, yarın mektup yazayım. Sevdiğimi çok özledim, ne bilsin eller. Tezkere yaklaştı, geçmiyor günler. Sevdiğimi çok özledim, ne bilsin eller. Tezkere yaklaştı, geçmiyor günler. Herkes bir köşede kendi Hayalimde ben yapayalnızım nöbet yerinde. Hayalimde sensin tüfek elimde. Bana inanmazsan tertibime sor. Hayalimde sensin tüfek elimde. Bana inanmazsan tertibime sor. Haydi tertip, bugün erken yatalım. Nöbetim var, yarın mektup yazayım. Sevdiğimi çok özledim, ne bilsin eller. Tezkere yaklaştı, geçmiyor günler. Sevdiğimi çok özledim, ne bilsin eller. Tezkere yaklaştı, geçmiyor günler. Sevdiğimi çok özledim, ne bilsin eller. Tezkere yaklaştı, geçmiyor günler.